Levend OTSUKARCI, metalürji yüksek mühendisiyim. Çeşitli dökümhanelerde çalıştıktan sonra 17 yıldır da Inductotherm'de çalışıyorum.
Firmanız hakkında bilgi alabilir miyiz?
Firmamız 1953 yılında Amerika'da kurulmuş bir elektrik mühendisi tarafından kurulmuş bir şirket. Ama yıllar içinde çok gelişmiş, şu an dünyanın 20 ülkesinde üretim tesisi, fabrikası olan uluslararası bir kuruluş. İndüksiyon, ergitme ve ısıtma sistemleri konusunda uzman.
Peki ürünleriniz ve müşteri portföyünüz hakkında bilgi alabilir miyiz?
Genellikle küçük dökümcülerden tutun da büyük mekanize döküm fabrikalarına, işte küçük çelik atölyelerinden tutun büyük dev çelikhanelere kadar geniş bir müşteri portföyümüz var. Hepsine elimizden geldiğince iyi hizmet vermeye, iyi ürünler üretip hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki döküm sektörünü bir araya getiren organizasyon hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Bu özellikle fuar ve metalürji kongresi çok ülkemiz için önemli. Hem meslektaşlar bir araya gelip bilgi birikimlerini karşılıklı paylaşıyorlar. Hem de yıllarca birbirini görmeyen insanların bir çeşit buluşma yeri. Aynı zamanda da teknolojideki yeni gelişmelerin fuar katılımcısı firmalar tarafından sergilendiği güzel bir ortam. Hazırlayanlara, Metalürji Mühendisleri Odası'na, Dökümcüler, Türkiye Dökümcüler Derneği'ne ve SADA'ya teşekkür ediyoruz.